Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Direkt olarak sana Core F C'deki bu süreci sormak istiyorum. Bare Knuckle F C'de dövüşecektin. O maç iptal oldu. Sonrasında Core F C ile anlaştın. Burada süreç nasıl ilerledi? Nasıl gelişti?
Öncelikle herkesin kafasındaki soruya cevap vermek için B K F C'den ayrılmadım. B K F C'de hala devam ediyorum. Bu yıl içerisinde bir dövüş daha teklif ettiler. E, kabul ettim. Bu yıl içerisinde bir dövüş daha olacak. Ben normal şartlarda Aralık ayında Dubai organizasyonu yapılacaktı ve B K F C bu zamana kadar yapılacak en büyük organizasyonu olacağı için de Dubai'de Türk bir sporcu olduğum için de buradan çok fazla insan oraya gelebileceği, Dubai'de birçok Türk insan olduğu için ve beni orada çok fazla destekleneceğim için benim Dubai'de dövüşmem gerektiğini söylediler ve ben bekledim. Yoksa yirmi yedi Mart'ta Hard Rock Casino'da kendi evimde Florida'da dövüşecektim. Fakat organizasyon iptal oldu ve Nisan ayına ertelendi. Nisan ayına ertelendiği için de toplamda tekrardan Nisan ayına kadar bir dört aylık daha aksama oldu ve toplamda yedi sekiz ay boyunca bir boks kampının içerisinde kaldım. Ve daha sonrasında organizasyon, benim dövüşüm iptal oldu. İptal olmamın sebeplerinde çok fazla uzun girmeyeceğim ama küçük bir sakatlık sebebiyle ve B K F C organizasyonu bu sakatlığı kabul etmedi. Benden kaynaklanan değil. Çünkü çıplak el yapılan bir boks organizasyonu, çıplak el yapılan bir boks organizasyonunda da elinde bir maç öncesinde bir hasar var ise organizasyon komisyon kararı ile kesinlikle dövüşemiyorsun. Benim de bir kararım olmadığı için ve ben bu uzun süre içerisinde çok hazırlandığım için ve dövüşmek istediğim için de Core F C'de aslında bundan dört beş ay önce görüşmüştük ve organizasyon ilk yapılacağı zaman organizasyonun sahibi Atay'la bir röportaj yapmıştık. Normalde dövüşmek istiyordum fakat B K F C'de dövüşeceğim için zaten bu teklifi kabul edememiştim. Son yirmi beş günde kala da bana böyle bir teklif geldiği için zaten ben de dövüşmek istediğim için ve kendi ülkemde olduğu için, kendi konfor alanımda olduğu için bunu kabul ettim.
Kendi ülkende senin de dediğin gibi dövüşeceksin. Kendi seyircinin önünde dövüşeceksin aynı zamanda. Özledin mi bunu? İstanbul'u özledin mi? Şu an nasıl hissediyorsun bu konuda?
Türkiye'de yapılan son organizasyon iki bin on sekiz yılında Vendetta organizasyonunun kemer maçında dövüşmüştüm. Ve daha sonrasında Covid oldu. Biliyorsunuz ki bütün Avrupa lockdown oldu. O süreç hatırlarsanız Bellator'la imzalamıştım ve Avrupa'dan hiçbir dövüşçü Bellator'da dövüşemedi. Daha sonrasında bir B K F C süreci oldu. B K F C'ye gireceğim, dövüşeceğim derken yine bir, bir iki yıl geçti derken bir dört beş yıllık bir dövüşemediğim ki en prime zamanımda bakıldığı zaman otuz iki ile otuz yedi arasında en prime zamanımda dövüşememiş oldum. Ama bu sadece benim için olmadı. Avrupa'daki yaşayan birçok dövüşçü için aynı şey oldu maalesef. Daha sonrasında ise B K F C'ye gittikten sonra son iki maçımı biliyorsunuz ki Amerika'da yaptım. Biri Orlando'da, diğeri de Myrtle Beach'te, South Carolina'daydı. Türk seyirciler dünyada her zaman beni desteklemek için elinden geldiğince insanlar gelmeye çalıştı. En son Orlando'da da üç yüze yakın Türk seyirci vardı. Onun öncesinde Myrtle Beach'te de yine doluydu ama insanlar için böyle bir şansı olamıyor maalesef. Herkes benim burada dövüşmemi istiyor. Şu an kendi ülkemde dövüşecek stadı dolduracağız, öyle söyleyeyim sana. O yüzden de böyle bir destekle dövüşebilmek benim için harika olacak tabii ki.
Evet. Bir süredir de aslında M M A yapmadın, M M A dövüşmedin. Bu seni nasıl etkileyecek bu karşılaşmada?
Nasıl etkileyeceğini işin açıkçası maçta göreceğiz.
Çünkü altı yıl içerisinde dediğin gibi M M A yapmadım ve tamamen boksa odaklanmış bir profesyonel boksör olarak bir profesyonel boks hocasıyla sadece boks antrenmanları yaptık. Ama tabii ki şunu da unutmamak lazım ki benim boks koçum Dayah Davis aynı zamanda Dustin Poirier'in de baş head koçu. Yani sadece bir boksör boksör değil, aynı zamanda bir M M A boks hocası olduğu için çalışmalarımız her zaman zaten tam bir boks değildi. Çünkü bare knuckle'da da ben clinch yapıyorum. Biliyorsun clinch benim güçlü taraflarımdan bir tanesi. O yüzden yaptığımız boks çalışmalarını neredeyse Greco-Roman güreş gibi bir boksla harmanlıyorduk. O yüzden de üst seviyede striking bakımından kesinlikle daha önceki Murat Kazgan'dan çok daha donanımlı, çok daha tecrübeli, çok daha iyi çalışmış bir Murat olarak geri döneceğim. E, güreş kısmına, jiu-jitsu kısmına gelecek olursak zaten orası benim her zaman en iyi tarafımdı. O yüzden de bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Rakibin Nicolas Martinez, onu izlemişsindir. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum. M M A'de seviyelerin çok keskin olduğunu düşünüyorum. Ve bu seviyeler insanlar bunu bazen bilgisiz oldukları için, yeterince donanıma sahip olmadıkları için sadece karneye bakarak bunu değerlendirebiliyorlar. Bir adam var on maç yapmış, on beş maç yapmış ama rakiplerine baksanız hepsi yenilgiyle dolu, çok zayıf seviyedeki insanlar ve onu on sıfır, on beş sıfır gördükleri zaman çok iyi bir dövüşçü olduğunu zannediyor. E, ama kesinlikle böyle değil. M M A'de seviyeler vardır. Ve bu seviyeler çok nettir. Ben aramızdaki seviye farkını kafesin içerisindeyken çok net gösterebileceğimi düşünüyorum.
Peki en büyük avantajın ne Martinez'e karşı?
Bir kere her alanda ondan daha iyi olduğumu düşünüyorum. Martinez bir güreşçi değil, Martinez bir striker değil. Martinez aslında bir M M A dövüşçüsü. Knockout'ta da galibiyetleri var, submission'da da galibiyetleri var ama aynı şekilde yenilgileri de var. O yüzden ben Martinez'in aslında eksikleri olduğunu düşünmüyorum. Yani Martinez'in zayıf bir tarafı olduğunu değil, benim seviye olarak ona iki gömlek daha fazla geleceğimi düşünüyorum.
Maç tahminin? Gerçi basın toplantısında söyledin ama burada da sorayım.
Tabii ki maç tahminim, ben biliyorsunuz ki her maçta olduğu gibi daha önceki M M A maçlarımda da dövüştüğüm bare knuckle, çıplak el bokslarda da hızlı başlamayı ve hızlı bitirmeyi seviyorum ama bu şu demek değil ki ben maçın sonuna kadar hazır değilim. Tabii ki maç eğer üç round gidecekse üç round boyunca seyircilere yeterli aksiyonu vereceğiz. Ama benim hedefim bunca yıllık tecrübeme dayanarak bu maçın ilk roundda kazanacağımı düşünüyorum. Muhtemelen knockout'la olacak ama tabii ki rakibin sana ne verdiğiyle alakalı. Eğer bana en ufak bir zayıflık verirse submission'lara bitirebilirim.
Core F C hakkında neler söylersin? Şu ana kadarki gelinen durumda Core F C organizasyonunu nasıl yorumlarsın?
Öncelikle ben buraya gelmeden önce Atay'la, organizasyonun sahibiyle yaptığımız toplantılarda şunu görmüştüm. Bir kere bir vizyonu var. Yani yapılan organizasyonlarda her zaman vizyon eksikliği var. Tek amaç para kazanmak, cebini para doldurmak. Burada para düşünülmemiş. Yani bir şey yaparken böyle para hesabı yapılmadan ne yapılması gerekiyorsa tüm profesyonellikle aynı yurt dışındaki gittiğim zaman bir B K F C'de olsun ya da bir Road F C'de olmuş olsun ya da Fight Night'ta olduğu gibi olayın çünkü sadece ekran karşısındaki sadece seyircilerin gördüğü kısmı değil, background kısmı çok büyük, çok önemli şeyler ve burada her şeye birebir yer verilmiş. Şu ana kadar olan her şeyden çok memnunum.
Şunu sormak isterim genel olarak bilmeyenler açısından. Ne zaman ve neden dövüş sporlarına başladın, dövüşçü oldun?
Ben çok küçük başladım. altı yaşında başladım. Neden başladın diye soracak olursam bu gerçekten birazcık genetik. Ben çünkü çok kavgacı, işte bazı böyle hiperaktif çocuklar vardır. İşte onlar gibi böyle sürekli yerinde duramayan bir çocuk olduğum için ben daha dövüş sporlarına başlamadan önce bile sürekli televizyondaki Chuck Norris vardı, Bruce Lee var. Onların filmleriyle sanki sürekli içerisindeymiş gibi olayı yaşayarak büyüyen bir çocuk olduğum için daha sonrasında babam bana bir Chuck Norris karate V H S kasetlerle bir kaset almış ve oradan eğitim. Ben karateye başlamışım kendi kendime hiçbir kulübe gitmeden ve daha sonrasında bakmışlar ki bu çocuk yerinde durmuyor. Sürekli sokakta kavga ediyor. Bunu artık bir dövüş salonuna yazdıralım. Belki orada enerjisini atar diye. Ve beni dövüş spor salonuna koyduktan sonra da hiçbir zaman beni oradan geri alamamışlar. Ki o zamanlar çok küçük olduğum için ebeveynlerimin ilk başta beni bırakması gerekiyordu. Sürekli biliyorsunuz ki aileler bir yerden sonra artık gitmek istemezler, tembelleşirler. Sürekli ağlaya hazırlaya kendimi sürekli o salonun içerisine atmışım ve girdikten sonra da sabahtan akşama kadar içeride ne kadar spor varsa, işte o zamanlar gittiğim salonda kickbox varsa kickbox, boks varsa boks, kung fu varsa kung fu, tekvando ise tekvando, tüm branşlara bu şekilde girip aslında M M A'in temellerini oluşturmuşuz.
Evet, ama zorluklar da çekmişsindir. Yani bu dövüş sporlarının içerisindeyken yaptığın diğer işler neydi? Başka işlerde çalıştın muhtemelen.
Kesinlikle çalıştım çünkü ben Türkiye'de dövüş sporlarından para kazanan ilk isim olabilirim gerçekten. Çünkü benden önce bir örneğim de yoktu. Yani idol alabileceğim Türkiye'de bir dövüşçü ve bu dövüşçünün işte yaptığı başarılar olarak bir hedefim de yoktu önümde. Ben her zaman önümde dünyadaki en iyi dövüşçüleri kendime örnek aldım ve hep bu şekilde ilerledim. Ben varlıklı bir ailede büyümedim. Beni belki dışarıdan şu an insanlar gördüğü zaman varlıklı bir aileden geldiğimi düşünebilirler. Ama hiç parası olmayan, gerçekten fakir diyebileceğiniz bir ailede büyüdüm ve yaptığım her şeyi de kendi bileğimin hakkıyla, tırnaklarımın kazıya kazıya gerçekten aldım. Bunu benim en yakınlarım en, en iyi bilirler. Sen de biliyorsun. O yüzden de kolay olmadı. Ben yıllarca bir kere Türkiye'de M M A yapmak şöyle bir şey. Türkiye'de M M A yoktu. Ben Türkiye'de ilk iki bin dokuz yılında İngiltere'de dövüştüğüm zamanlarda tarihteki ilk Türk oldum. Evet, dünyada başka M M A yapmış Türk dövüşçüler vardı ama onların hiçbiri Türkiye'de doğmuş ve Türkiye'de Türkiye şartlarıyla büyümüş dövüşçüler değildi. Ve ben oraya giderken sırtımda bir sırt çantasıyla, köşemde bir koç olmadan, bir antrenörüm, bir arkadaşım olmadan gittim. O günlerden buraya geldi ve bunu yaparken işte bir kampa gitmek, bir hazırlık süreci değil, kendi kendime, kendi öğrencilerimle, kendi arkadaşlarımla yaptığım antrenmanlardan geldi bu olaylar. Bu süreç hiç kolay olmadı. O zamanlar mağazada çalışıyordum, herkesin bildiği mağazalarda çalışıyordum, kasiyerlik yapıyordum, satış görevliliği yapıyordum ve bunu yaparken aynı şekilde tüm gün her boşluklarımda antrenman yapıyordum ve akşamları ders veriyordum, salona gidiyordum. İşte sabah sekiz, akşam sekiz çalışıyorsam akşam dokuzda gidip dersimi veriyordum. Hiç kolay olmadı. Yani bu işler buraya maalesef bu kadar kolay gelmedi.
Favori dövüşçülerini sorayım.
Şu an modern M M A çok değişiyor. Daha önceki <laughs> favori dövüşçülerimizle şu anki favori dövüşçülerimiz tamamen değişti. Ben spora başladığım yıllarda favori dövüşçüm George Saint Pierre'di. Ama şu an baktığım zaman özellikle o kadar fazla isim sayabilirim ki yani tek bir isimde kalmak gerçekten. Mesela şu an Jean Silva diye bir adam geldi. üç yıl önce adamın ismini bir kişi bile bilmiyordu. Hatta belki bir yıl önce bile kimse bilmiyordu. Şu an müthiş bir dövüşçü gerçekten. Onun haricinde Volkanovski çok severim. Gerçekten inanılmaz iyi bir dövüşçü.
E, İlya Topuria geldi. Baksan gerçekten her şeyiyle mükemmel. Zayıf noktaları olmayan dövüşçüler. Eskiden herkesin bir zayıf noktası vardı. Biri güreşte zayıftı, biri ayakta zayıftı. Şimdi gerçekten herkes kusursuz diyebileceğimiz şekilde. Çünkü M M A sayesinde, M M A altyapısıyla gelerek zayıf noktalarını ortadan kaldırmış durumda. O yüzden herkes çok iyi. Modern M M A şu an çok gelişmiş durumda.
Son olarak Kaan'a da söz verdim. Kıyafetini sormak isterim.
<laughs> Kıyafetim.
Ee, kıyafetini biraz anlatırsan bize.
Kıyafetimi anlatacak çok bir şeyim yok aslında. <laughs> Her şey ortada.
<laughs>
<laughs> Şaka bir yana, evet, güzel giyinmeyi seviyorum.
Murat, teşekkür ederiz ve başarılar.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, çok sağ olun.